Arkadaşlar merhaba, bugün Pro Lig üstü maçlar atacağız. Gördüğünüz üzere rankımız şu an Pro. Başlayalım. Sesli video isteyen bayağı olmuştu. O yüzden çekiyorum. Çekmemem sebebim de evin çevresinde çok ses oluyor. O yüzden ama bu videolu çekeceğim. Nasıl tepki gelecek bilmiyorum. Yorumlara yazmayın sonra çok ses var falan diye. Evet, map'imiz top sürme. Yanımıza Tomzi geldi. Çok araba sesi gelebilir, bak yine söylüyorum. Her ses var. Kuş sesi, araba sesi, evdekilerin sesi. Ne banlasak? Ben atıcı banlayacağım galiba. Bir tane Barley iyi olabilir. Aşırı ses gelirse bazı yerlerde kesebilirim yani videoyu. Ufak 5 saniyelik falan. Can yok, banlamışlar. Charlie falan olabilir. Hank. Bakalım ne olacak. Lumi. Belki Lily alabiliriz. Sıkıntı şu an sanki, bilmiyorum. Cordelius olabilir. Cordelius alacağım galiba. Tamam, Cordelius alalım. Bizim adam ne alabilir? Mortis mi? Oğlum kom neye benzedi anlamadım ki. Bakalım ne alacak adam. Bull. Yani bana güzel maç aslında. Bakalım ne olacak. Mortis'in pingi iyi ise bence kazanırız.
Hadi bakalım. Ben Bull'a fokus atacağım. Karşıda da pro var. Bizde de var. Helal. Ben Bull'u tutsam bizimkiler iş yapar diğerlerine. Bull kaçıyor şu an benden. Bull'a fokus atmam lazım. Çok güzel tuttum. Tamam güzel. Ah be. Sıkıntı yok. Hiperim var galiba. Yok daha varmış. Sıkıntı yok. Hiperim geliyor. Atarlar herhalde. Tamam güzel. 2-0 atıp bitirebiliriz. Bull benden kaçıyor ama sağdan baskı yapabilirim. Çok iyi. Hata yaptı. Tamam güzel. Hiperim bu sefer daha hızlı gelecek.
Tamam, güzel. Kolay bir win. Bakalım kaç artı gelecek. 65 güzel. Şöyle TR1 olmuşuz. Bir maç daha atalım. İkinci map'imiz ödül avı katmanlı kek. İlk pick karşıda. Ne banlayalım? Ben bir Jim banlayacağım ya. Bonnie alacaklar galiba. Ya da Angelo. Gray. Bir tane Bonnie alabiliriz bence. Tamam, Gus da güzel. Drake ne alacak acaba? Cordelius güzel. Bonnie. Ne alabiliriz? Atıcı olabilir. Willow falan. Belki. Şöyle Willow'da kalacağım ben. Tara ne alaka ya? Willow güzel bence. Ben şeyi tutarım.
İlk yıldız alırsak çok iyi olur aslında da. Tamam, onu keseriz. Tamam, öldü. Helal. Ben şeyde gideyim. Çok güzel. Shade'in hiperi gelecek. Ay hiper diyorum, ultisi. Helal. Hiç kill vermedik. Hatta o da ölür mü? Çok güzel. Size biraz basit gelmiş olabilir ama bilmiyorum. Kombomuz iyi o yüzden. Çok iyi. Kill vermedik. Güzel. Ah be. Helal Drake. Tam hala öndeyiz. Grey'in aksesuarı gelecek.
Helal. Bonnie nerede? Sol üstte. Tamam, o bir tur daha ölecek. Şuraya pusacağım ben. Şöyle kazandık. Güzel. <laughs> Dorian'ı yenmişiz. Artı 50 güzel. 11.500. Dünyada 13, TR'de 1'iz. Böyle güzel iki maç oldu. Biraz kısa olmuş olabilir ama ilk video olsun böyle. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.